Merhaba gençler. Bu dersimizin başlığı çember ve daire. Öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Verimli bir ders olması dileğiyle konuma başlıyorum. İlk başlığımız çemberde merkez açı. Merkez açı dediğimiz çemberin içindeki açının eğer köşesi çemberin merkezi üzerindeyse ben bu açıya, şuradaki açıya merkez açı diyorum. Ve bu merkez açının gördüğü şu karşısındaki çember üzerindeki yaya da merkez açının gördüğü yay diye söylüyorum. Ve bunu yazarken de AB yayı diye üzerine bir şekil çizerek bunu gösteriyorum. Şimdi bir örnek verelim. Bakın burada bir COD merkez açısı vermiş. Dolayısıyla bunun gördüğü yayın ölçüsü ne olacak? 75 derece olacak. Ve bana burada CD yayını sormuş. Onu zaten söyledim. Bir de CED yayını sormuş. CED yayı dediği, bakın eğer dar açı değil de geniş açılı bir kısım soruyorsa üçüncü bir nokta daha veriyor ki orada karışıklık olmasın diye. Tamamı 360 derece olacağı için de bunun oraya ne kalacak? 360 eksi 75'lik bir açı kalacak. O da ne yapacak? Buradan hesaplamış zaten. 285 yapacak diye söyleyeceğim. Tam açımız 360 derece olduğu için çemberin çapı çemberi tam iki eşit parçaya bölecek. 180 180 diye iki tane doğru açı oluşacak. Dolayısıyla eğer ben bir yarım çember çizersem onun merkezindeki o çap üzerindeki açı ne olacak? 180 derece olacak. Dolayısıyla da bu çemberin yarısı olacağı için de yarım çember yayı da ne olacak? 180 derece olacak diye söyleyeceğim. Aynı şekilde bakın bir de çember vermiş. Köşesindeki açı, yani merkez açımız 90 derece vermiş. O zaman burası ne olacak gördüğü yayda? 90 derece olacak diye söyleyeceğim. Bir diğer başlığımızda çemberin ve çember parçasının uzunluğu. Şimdi bakın çemberin çevre formülü 2 pi r'dir. Bu 2 pi r nedir? 360 derecenin tamamının formülüdür. Çember yayı ise 360 derecenin merkezi açı kadarlık bir kısmıdır. Dolayısıyla bütün çevrenin yani 2 pi r'nin 360 derecede alfa kadarlık kısmını alacağım ben. Dolayısıyla onu ne yapıyorum? 360 derecede alfa kadarlık kısmı demek Bir sayının kesir kadarını bulmak için ne yapıyorduk? Sayıyla kesir çarpıyorduk. Dolayısıyla ne yapıyorum? 2 pi r çarpı alfa bölü 360 bana oradaki yay uzunluğunu verecek diye söylüyorum. Ben bu 2 pi r alfa bölü 360'ı şurada AB yayının uzunluğu diye bakın AB yazmış. Yayını demiş. Uzunluğunu belirtmek için de mutlak değer içine almış. Bu AB yayının uzunluğunu formül olarak 2 pi r alfa bölü 360 diye ezberleyebilirim de ya da oran orantı bildiğim için oran orantı kullanarak şöyle de yapabilirim. Diyebilirim ki 360 derece 2 pi r olarak hesaplanıyorsa alfa derece kaç olarak hesaplanır diyerek içler dışlar çarpımı yaparak da doğru orantıdan ne geleceğini bulabilirim. Buradan x zaten yalnız bıraktığın zaman ne gelecek? 2 pi r çarpı alfa bölü 360 gelecek. Aynı şeyi bulacağım. Gelin bunu bir örnekte gösterelim. Aşağıdaki O merkezli çemberin yarıçapı 15'tir. Buna göre 72 derecelik açının gördüğü yay uzunluğunu hesaplayınız demiş. Bakın 72 derecenin gördüğü yay uzunluğu şuraya denk gelecek. Bunu ben nasıl bulacağım? 2 pi r alfa bölü 360 yaparak bulacağım. Şurada göstermiş zaten, tekrar yazmıyorum onun için. Pi'yi de 3 alın demişti. 2'yi yazdım. 3, pi yerine 3 yazdım. Yarıçap 15 olduğu için 15'i yazdım. Açım 72 derece olduğu için de 72 bölü 360 yazdım. Ne oldu bakın 2 pi r alfa bölü 360. İşlemleri yaptığım zaman da ne buldum oradaki uzunluğu? 18 santim olarak buldum diye söylüyorum. Bakın ikinci yolumuzda az önce yazdığım gibi ne olacak? Oran yardımıyla hesaplama. Yani bu nasıl olacak? Diyeceğim ki 360 derecede 72 derecelik kısmı alıyorsam, bu şimdi çemberin tamamı ya. 360 derecede şu kısımda 72 derecelik kısmı alıyorsam o zaman 2 pi r'de, yani 2 pi r'de hesaplamış burada 90 diye. 90'da ne kadar uzunluk alırım diye oran orantı yapıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman da yine aynı sonucu buluyorum. Bakın önemli bilgiler diye şöyle bir şey söylemiştik. Demiştik ki çemberin yarısı oluyor demiştik. Az önce çemberde açı bilgisini verirken 180 derecelik bir açı oluşuyor. Buna da biz yarım çember diyoruz demiştik. Dolayısıyla eğer bana sadece çemberi ortadan ikiye bölüp de sadece şuradaki yayı soruyorsa bu 2 pi r'nin yarısıdır. Yani pi r'dir. Tamam mı? Burası pi r'dir. Sadece şu yay uzunluğu. Ama bana şekli gelip de sadece böyle yarım çember olarak verirse burası r, burası r olacak şekilde o zaman işte bunun çevresini sorduğunda Bunun çevresi şu kısım pi r olacak. Çevrenin yarısı olduğu için. Ama bir de çevre dediğim zaman buralarda dahil olacağı için iki tane de r ekleyeceğim. Yani pi r artı 2r diye söyleyeceğim bunun çevresine. Bunun gibi sorularda şuradaki yarı çapları, daha doğrusu bu soru için çapı eklemeyi unutmayın. Bizim pi r dediğimiz yer sadece yayın uzunluğu. Sen pi r'yi bulduğun zaman neyi bulmuş olmuyorsun? Çevreyi bulmuş olmuyorsun. Yayın uzunluğunu bulmuş oluyorsun. Çevreyi sorduğu zaman ne yapacaksın? Çevreye dahil olan her yeri toplayacaksın. Yani yarı çapları da toplamayı ihmal etmeyeceksin. İki tane örnek çözelim şimdi. Demiş ki bize burada pi 3 alın demiş. Ben soru kısmını atladığım için şu an gözükmüyor. İkisine de pi 3 alın demiş. Ve bana buradaki yayların uzunluğunu sormuş. Yani şu EF yayın uzunluğuyla GH yayının uzunluğunu sormuş. Ne yapacağım? Formül neydi? 2 pi r alfa bölü 360'tı. Ne yapacağım o zaman ben bunu yerine yazarsam? 2 çarpı 3 çarpı R'si kaçmış? 60'mış. Alfası da 150'ymiş. Bölü 360. Direkt koyduğum zaman ne olacak? 60'a böldüm 1, 60'a böldüm 6. Ondan sonra 2 kere 3 de 6 idi. Bu 6 ile bu 6 sadeleşti. Ne kaldı? 150 kaldı. Demek ki cevabım neymiş? 150'ymiş diye söyleyeceğim. Kontrolünü yapalım. Evet. Geldim diğerine şimdi. Burada ne olacak? Diyeceğim ki formülüm yine 2 pi r alfa bölü 360'tı. 2 pi yerine 3 yazdım. R'sini bana 48 vermiş. Alfasını da 135 vermiş. Bölü 360 diyeceğim. 2 kere 3 6. 6'ya böldüm 1. 6'ya böldüm 60. Sonra 6'ya böldüm 10. 6'ya böldüm 8. 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 4. 4 çarpı 135 bölü 5 yaparsam da sonuç ne gelecek? 108 gelecek diye söyleyeceğim. Şimdi geldik güzel bir analiz sorusuna. Kenar uzunluğu A santim olan karenin alanı A karedir demiş. Aşağıda bir tepsi üzerindeki motiflerin belirli parçası verilmiştir. ABCD karedir. ADF daire diliminde D, ECB daire diliminde C merkezdir demiş. ABCD'nin çevresi CBE daire diliminin çevresine eşittir demiş. Ve ABCD'nin alanı 225 santimetre karedir. Buna göre BE yayının ölçüsü, yani bana şu yay uzunluğunu soruyor. Burada bakın çok önemli bilgi vermiş. Demiş ki ABC'nin alanı 225. ABCD bir kareydi. Bunun alanı 225 ise bir kenarı ne olacak? Neyi kendisiyle çarparsam 225 yapar?
İşte bunu artık şu an deneyerek bulacaksınız. Üslü ifade biliyorsunuz aslında. Ama henüz ezberlememişsinizdir. 8'de kesinlikle ezberlemiş olmanız gerekecek. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki deneyerek bulacaksınız. Dediğim gibi 10 kere 10 100, işte 20 kere 20 400, demek ki bu aralıkta olacak. İşte bir şeyi kendisiyle çarpınca birler basamağı 5 gelmesi için sadece 5 olması lazım. 5 kere 5 25 yapar diye düşüneceğim. Dolayısıyla o zaman ne olacak? Bu 15'in karesi olacak. Yani 15 çarpı 15 225 yapıyor diye düşüneceksin. Dolayısıyla ne olacak? Bunun bir kenar uzunluğu 15 olmuş olacak. Burası da 15. Hepsi 15. Şimdi bunlar da daire dilimleri olduğu için bu 15 aynı zamanda bunların nedir? Yarıçaplarıdır. Yani burası da 15, şurası da 15 gelecek. Ve bana demiş ki burada ABCD çevresi CBE çevresine eşit. CBE daire dilim çevresine eşit demiş. Dolayısıyla ABCD'nin çevresini hesaplayacağım ben. Ne geliyor bakın? 15, 15 daha 30, 30 daha 60. ABCD'nin çevresi 60 geliyor. O zaman bunun çevresi de 60 olacak. 15'e 15 daha 30'du. Demek ki şuradaki yay uzunluğu ne olacak? 30 olacak. Bu yay uzunluğu 30 olacaksa şuradaki açıya ben x dersem ya da alfa diyeyim fark etmez. Ne olacak? 2pi yarıçap da 15'ti. X bölü 360 eşittir ne olacak? Buradaki yay uzunluğu 2pi r alfa bölü 360'tı formülüm. O da eşittir 30. Dolayısıyla ne yapacağım? Bu 2 ile 15 çarparsam 30. Burada da 30 vardı zaten. Dolayısıyla ben iki tarafı da 30'a bölersem eşitliğin iki tarafını aynı sayıya böldüğüm zaman bir şey değişmiyordu. Ne olacak? Burada sağ tarafta 1 kalacak. Yani pi'ye de 3 demiştik. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 120. Yani buradan ne geldi bakın? X bölü 120 eşittir 1 geldi. Neyi 120'ye bölersem 1 gelir? 120. Demek ki cevabım neymiş? Bursa'ymış diye söyleyeceğim. Geldik dairenin ve daire diliminin alanına. Dairenin alan formülü pi r karedir. Yani pi çarpı yarıçapın karesi. Aynı çemberin çevresinde olduğu gibi yay uzunluğunu bulurken tamamı 360 derece ise alfa kadarlık kısmı ne olacak? 360'da alfası kadarlık diye söylediğimiz gibi burada da ne yapacağım? Tamamı pi r kare ise 360 derecenin tamamı. Ben 360 derecede alfa kadarlık bir alanı aldığım için ne diyeceğim? Pi r kare çarpı 360'ta alfa yapacağım. Buradan da bana alanı vermiş olacak. Şimdi bunu da bir örnekle gösterelim.
Aşağıdaki O merkezi daire diliminin yarıçapı 12'dir demiş. Ve merkez açısının ölçüsü de 50 derecedir demiş. Yarıçapı 3 al, alanı bul demiş. Ne yapacağım? Pi r kare alfa bölü 360 benim formülümdü. Pi yerine 3 yazdım. Yarıçapı 12 yazdım. 12'nin karesini aldım. Çarpı 50 bölü 360 yaptım. Dolayısıyla ne olacak buradan? 3 çarpı 144 çarpı 50 bölü 360 bana 60'ı verecek. Aynı şekilde bunu da oran orantı yaparak bulabilirim. Yani 360 derecenin tamamı pi r kare ise 50 derece ne kadardır diye buradan içler dışlar çarpımı yaparak cevaba gidebilirim. Şimdi iki tane örnek verelim ve pekiştirmiş olalım. Evet, bakın yarıçapı 18 vermiş, merkez açısını 100 vermiş, boyalı alanı soruyor. Pi'yi de 3 alınız demiş. Yine soru kısmını atladığım için gözükmüyor. Ne yapacağım? Pi r kare alfa bölü 360'tı. Pi'yi 3 aldım. R 18, 18'in karesi çarpı alfa 100 bölü 360. Buradan sadeleştirmeleri ve işlemleri yaptığım zaman benim karşıma ne gelecek? Cevap gelecek. Cevabımız da ne olacak? 270 olacak. Aynı şeyi burada yapacağım. Formülüm pi r kare alfa bölü 360'tı. Dolayısıyla pi yerine 3, r yerine 10 yazdığım zaman 10'un karesi çarpı alfa 127 bölü 360. Burada işlemler biraz daha kolay olduğu için direkt kendim bulabilirim. 120 ile 360 sadeleşirse burada 1 bölü 3 kalacak. Buradaki 3'e de buradaki 3 sadeleşirse ne olacak? Bunun cevabına 100 kalmış olacak. Şimdi bir iki örnekte pekiştirmesini yapalım. Bakın güzel bir günlük hayata uygulama sorusu. Soruya baktığınız zaman biraz karışık ve zormuş gibi gözüküyor ama aslında karışık ve zor değil. Bunu yaptığımız zaman göreceksiniz. Tülay odasının kapısını aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi açıyor. 48 derece açıyor. Yani şu arası şurada gösterdiği yer, şu arada gösterdiği yer 48 dereceymiş. Sonrasında kapının eni yıldız 0,9 metre. Şurası 0,9 metreymiş. Boyu da 2,4 metreymiş. Şu karede 2,4 metreymiş. Buna göre zeminde açılan kapının arasında kalan alan, gri alan kaç santimetre kare? Bakın bana sorduğu yer maviyle gösterdiğim yer olacak. Yani şurası. Şuradaki daire dilimini soruyor bana aslında. Dolayısıyla benim şuradaki 2,4 ile hiçbir işim yok.
Ben ne yapacağım burada? Sadece geleceğim. Burası 48 dereceydi kapının açıldığı yer. Yani benim merkez açım 48 dereceydi. Ne yapacağım? Pi r kare alfa bölü 360. Çünkü bu bir daire dilimi. Daire diliminin alan formülü de bu. Pi'yi 3 al demiş bana. Yarıçapı yani şu kapının eni 0,9 yani 9 bölü 10. 9 bölü 10'un karesini alacağım tabii ki burada. Çünkü R'nin karesini alıyorduk. Çarpı alfa 48 bölü 360. Bu işlemi yaparak cevaba gideceğim. Şimdi ne olacak bakın burada. Şöyle şu tarafı temizleyeyim artık. Şu sağ tarafı. Oraya yazayım. Şöyle bir de çizgi çekelim. 3 çarpı 81 bölü 100 çarpı 48 bölü 360. Şimdi bakın. 3'e böldüm, 3'e böldüm. Burası 120. 24'e böldüm. Bu 5. 24'e böldüm. Bu 2. Sonra 2 çarpı 81 ne yapacak? 162. 162 bölü 500 gelecek benim cevabım. Tabii ki şıklarda böyle bir şey yok. Sebebi ne? Sebebi ben metre olarak verdiği için metre üzerinden hesapladım. Ama bana sorduğu şey neydi? Santimetre kareydi. Dolayısıyla şimdi keşke sorunun en başında buna dikkat etseydim de santimetre üzerinden çözseydim ve direkt cevabı bulsaydım. Ama etmedim. Ne oldu? Bu geldi. Şimdi metrekare olarak bulduğum için ne yapacağım? Bunu santimetre kareye çevirmem lazım. Normalde 1 metre 100 santimdi. Ama ben bunu artık metre santim şeklinde değil de metrekare santimetre kare şeklinde geçirdiğim için ne yapacağım? Üstü çift kuvvet olanlarda ikişer sıfır ikişer sıfır atıyorum. Yani 1 metrekare ne olacak? 1000 santimetre kare olacak. Dolayısıyla ben 162 bölü 500'ü ne yapacağım? 1000 ile çarpacağım. 1000 ile çarpınca da bu ne gelecek? 1000 ile 500 sadeleşti 2. 2 çarpı 162 de pardon 20. 2 çarpı 162 de ne olacak? 3240 olacak. Yani cevabım Denizli gelmiş olacak. Evet. Sağlam bir soruyla da bu videomuzu bitirelim. Ondan sonrasında birazcık size iş düşüyor tabii ki. Verdiğimiz ödevleri yerine getirip kaliteli bir çözüm sağlayarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Zaten sürekli diyalog halindeyiz. WhatsApp üzerinden veyahut da Instagram üzerinden sorularınızı yolluyorsunuz. Dolayısıyla anlamadığınız yerleri illaki olacaktır. Farklı tipte sorular illaki gelecektir. Buralardan ulaştırarak bize sorarsanız bir sonraki videoda da bunlarla alakalı size çözüm seçeneği sunarız. Tamam. Okuyorum şimdi sorumu. Bakalım ne demiş bize? Demiş ki bir Türk bayrağı verilmiştir. AD ayın dışındaki yayın yarıçapı olup uzunluğu 20 santimdir. ADC 90 derecedir. AB ayın içindeki yayın yarıçapı olup uzunluğu 16 santimdir. ABC açısının ölçüsü de 120 derecedir. İkinci soruyu ona göre cevaplayalım. Zaten bana ipucu da vermiş de yarım çemberin çevresi 2 pi r'dir diye. Allah'tan bunu söylemiş yani. Halbuki bize yay uzunluğu lazım olacak. Yay uzunluğu için de ne yapacağım? Buradan orantı yardımıyla ötekini bulacağım. Yani 360 derece 2 pi r ise alfa kadar ne kadardır diye bulacağım. Ya da formülü ezbere bildiğim için direkt 2 pi r alfa bölü 360 diye söyleyeceğim. Buna göre çizilen Türk bayrağının ayın çevresi ne kadardır diye sormuş. Şimdi bakın, ayın çevresini bulmam için benim önce şuradaki yay uzunluğunu bulmam gerekiyor. Bu yay uzunluğu da nedir? Eğer şu ADC açısını bana 90 derece verdiyse şu dışarıya 270 derece kalıyor. 270 dereceyi gören, onu şurada şöyle çizeyim. Şurası 270 derece olacak şekilde bu 270 dereceyi gören şu dairenin, daha doğrusu daire diliminin çevresindeki yay uzunluğunu bulmam gerekiyor. Bunun yarıçapı ne? Şu AD'yi bana ne olarak vermiş? Bakayım, 20 olarak vermiş. O zaman ne olacak bu? 2 pi r alfa bölü 360 formülünü bildiğime göre ben 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı 20 demiştik. Alfa da 270 demiştik. Bölü 360 dersem ne olacak buradan? Burası 3 90 ile sadeleştirirsem 3 bölü 4 gelecek. 4 ile sadeleştirirsem burası 5 gelecek. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30'da da 3 çarparsam 90. Demek ki şu dışarıdaki 90 santim gelecek yay uzunluğu. Sonrasında gelelim şimdi ötekini hesaplamaya. Yani şu içeridekini, onu da yeşil renkte göstereyim. Şu içerideki ne olacak peki? Bana ABC yayını 120 derece vermiş. ABC şu arayı 120 derece vermiş. O zaman içeriye ne kalacak? 360'tan 120 çıkarsam 240 kalacak. Yani burada da burası 120 ise şuraya 240 kalıyor dedik. 240 dereceyi gören çevre uzunluğunu soracak. Yay uzunluğunu soracak. Orada da ne yapacağım ben? 2 çarpı 3 çarpı 2 pi. R'si bunun kaçtı? AB uzunluğunu bana 16 olarak vermişti. 16 çarpı alfası da 240 bölü 360. Bu işlemi yapacağım. Şu sıfırlar gitti. 12'ye böldüm 2, 12'ye böldüm 3. Sonra 3'e böldüm, 3'e böldüm. Bunlar gitti. 2 çarpı 16, 32, 2 ile çarptım 64. İçerideki de 64 geldi. Şimdi ekranı bir temizleyelim. Siyah rengimizi alalım. İçerisi 64 gelmişti. Dışarısı 90 gelmişti. Bunları toplarsam da ne olacak? 154 gelecek. Yani cevabım Adana olacak diye söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Tekrar sağlıklı günler diliyorum. Umarım faydalı, verimli bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.